Geçmiş zamandan bu yana bitkiler hem sağlık, hem de kozmetik alanlarında kullanılmıştır. Hastalıklarına ve sorunlarına alternatif tıp ile çözüm bulmak isteyenler, bu mucize bitkilerden faydalanmak istemiştir. Hakkında araştırma yapılan şifalı bitkilerden biri de sinir otudur. Antibakteriyel özellikler taşıyan sinir otunun, birçok rahatsızlıklarda çok yaygın bir şekilde kullanıldığı görülmektedir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Damar otu, antik zamanlardan beri kabızlık, öksürük ve açık yara tedavisi gibi çok çeşitli rahatsızlıkları tedavi etmek için yaygın olarak kullanılır. Araştırmacılar, damar otunun yaklaşık dört bin yıldır var olduğuna inanıyorlar. Bugüne kadar dünya çapında iki yüz yetmiş beş damar otu türü tanımlanmıştır. Sinir otu nedir? Sinir otu, günümüzde yaklaşık olarak üç yüz adet türü bulunan küçük ve de göze çarpmayan bir şifalı bitkidir. Dünyada ve ülkemizin pek çok yerinde yetişebilen yararlı bir bitkidir. Sinir otu, birçok uzman tarafından kullanılması önerilen şifalı bir bitkidir. İçeriğinde bulunan allantion isimli kimyasal madde, özellikle yaralar üzerinde sağladığı iyileşme nedeniyle, ilaçlarda sıklıkla kullanılır. Sinir otu pek çok vitamin ve minerali de içerisinde barındırdığı için, sağlık için mucizevi bitkiler arasında ilk sırada yer alır. İşte, sinir otunun faydaları. Sinir otu faydaları nelerdir? Sinir otu yaprakları dövülüp direkt olarak deri üzerine uygulandığında, apseleri ve çıbanları iyileştirir. Bunların içerisinde bulunan irini boşaltır. Siğillerin tedavisinde, siğilin üzerine dövülmüş sinir otu yaprakları konularak kullanılır. Solunum yolları hastalıklarına iyi gelir ve balgam söktürücü olarak kullanılır. Öksürük, nefes darlığı ve bronşit tedavilerinde kullanılır, öksürüğü keser ve nefesi açar. İdrar yolu enfeksiyonlarına iyi gelir, idrar söktürücü olarak görev yapar. Vücutta bulunan tümörlü hücrelerin çoğalmasını engeller. Bağırsak rahatsızlıklarına iyi gelir, ishal ve kabızlığı önler. Tüberküloz hastalığının tedavisinde kullanılır. Bir tutam taze sinir otunun çiğnenerek yutulması, mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Mide ülseri hastalığının tedavisi için önerilir. Diş eti iltihaplarına iyi gelir. Böbrek taşlarının düşürülmesine yardımcı olur. Yaraların ve çıbanların iyileşme sürecini hızlandırır. Solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelir. Öksürüğe, bronşite ve nefes darlığına çözüm sağlar. Böcek sokması durumlarında iyileştiricidir. Ayak parmaklarında meydana gelen şişlikleri iyileştirir. Damar tıkanıklığına iyi gelir. Rahim kanseri hastalığında etkilidir. Diyabete karşı iyi gelir. Sinir otunun cilde faydaları.
Şifalı bitkilerden biri olan sinir otu, cilt bakımında da oldukça faydalıdır. Bu yüzden sinir otu sivilce için nasıl kullanıldığı merak edilir. Sinir otunun yaprakları cilt sorunları için kullanılabilir. Düzenli ve dikkatli kullanıldığında akneler, siyah noktalar ve sivilceler zamanla kaybolur. Sinir otu basura iyi gelir mi? Sinir otu içerisinde allantoin maddesi bulunur. Bu madde iltihap, enfeksiyon, deride şişlik ve bakterilere karşı iyi gelir. Bu nedenle, hemoroid sorunu çeken kişiler tarafından da sinir otu kullanılabilir. Sinir otu haşlandıktan sonra, suyunu bir pamuk yardımı ile hemoroid sorununun olduğu bölgeye sürebilir veya lapasını ilgili bölgeye tampon şeklinde uygulayabilirsiniz. Bu uygulamaya iki hafta devam edilir. Sinir otu nasıl kullanılır? Sinir otunun tazesi veya kurutulmuş olanı kullanılabilir. Tavsiye edilen ise taze olarak kullanımıdır. Sinir otunun en yaygın kullanım şekli, çay olarak tüketilmesidir. Sinir otu çayı yapmak için iki ya da üç yaprak sinir otu ile, bir fincan kaynar su yeterlidir. Çayı demlemek için daha önce kaynattığınız su içerisine sinir otunu atın ve ağzı kapalı bir şekilde demlemeye bırakın. Tatlandırarak tüketmek isterseniz, ılıdıktan sonra içerisine bir çay kaşığı bal ilave edebilirsiniz. Bunun haricinde, beş adet sinir otu yaprağını ince ince doğrayıp, dilerseniz sade olarak da tüketebilirsiniz, salatalara ekleyip de tüketebilirsiniz. Bu bitkinin faydalarından yararlanmak için, yirmi bir gün ara vermeden devam edilir. Bir hafta ara verdikten sonra, ihtiyaca göre tekrar uygulanabilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.